Evet. Başka ne olabilir? Hı? Bu yedi taneden başka ne olabilir? Saksı zamanı.
Tamam artık bırakın hocam. İpek Hoca haklı.
Hayır, haklı değil. Siz de çok iyi biliyorsunuz. Değil.
Hata yaptık. Aramamız gerekirdi.
Bunca zaman aramamana şaşırdım zaten. Ne oldu, kontürüm mü bitti?
Hocam vazgeçin artık. Zaten şu saatten sonra Can'ın yanına yaklaştırmayacak hiçbirimizi İpek Hoca.
Düz mantık. Ah, bunca zaman sizi şu düz mantıkla düşünmekten bir türlü vazgeçiremedim. Yok, olmuyor. İmdi. Ne var elimizde? Bakalım elimizde ne var mı? Ne bu? Ha? Bilin bakalım bu ne? Çocukcağızın tümörü. Tamam mı? Evet, İpek hocanız haklıydı protokol konusunda, çiğnedim. Evet, takıntılı biriyim, bunu siz de çok iyi biliyorsunuz. Ama tıbben ben haklıyım. Zeyno Hocam, bir sorun var. Bu parçayla kaç tane inceleme yapabiliriz?
İnceleme derken
İnceleme derken laboratuvar, tüpler, mikroskop.
en fazla iki.
İki mi? Yapma, olmaz. Hadi benim için. Zorla biraz. Sık sık.
Hocam zorlarsak üç.
Aldım gitti. Üç. Peki. Elimizde yedi tane muhtemel tanı var. Üç tane de inceleme hakkımız var. Hangisinden başlayalım? Saksı zamanı.
En olası sarkoidoz.
En olası. Yani İpek hocanızın da anında aklına bu gelecek. Fakat İpek hocanız şu anda hastanın yanında. Onun elinde hastanın bütün vücudu var. O zaman ne yapalım? Bu test hakkını hanımefendiye bırakalım. Biz diğerine geçelim. Diğeri ne olabilir? Saksı.
Yayılma olmak için fazla hızlı büyüyor. Zaten hali hazırda orada olan bir şey yüzünden büyüyor olması lazım.
Genetik olan tüberoz skleroz.
Tüberoz skleroz. Peki. Başka?
Histositoz.
Histiyositoz. Histiyositozun yaşlılarda görülme sıklığı tüberoz skleroza göre daha fazla. O zaman histiyositozla başlayalım. Hı? Marş marş. Parçayı alın, parçayı. Neye test yapacaksınız? Hadi.
Kanat mı but mu?
Biraz daha fazla gerek ondan.
Bundan fazlası üçte birinden fazla eder yalnız.
Yeteri kadar kesmezsek tekrar boyamak zorunda kalırız.
Bir mikrolitre immün peroksidaz bekliyorum.
İki tane ekle. Kırmızıya döndüğünden emin olalım.
Buyurun Zeynep Hocam.
Kesinlikle kırmızı değil.
Hastanın sorunu hala farklı bir hücre grubundaki kontrolsüz çoğalma olabilir.
Bence sarkom. Kas hücreleri vücudun her yerinde bulunur. Bu da semptomların yaygınlığını açıklıyor.
Altı yaşındaki bir çocuk için genetik bir hastalık daha olası. Tüberoskleroz diyorum.
Tüberosklerozun rektal kanamaya yol açma ihtimali çok düşük.
Yaşı uyuyor ama bilemedim.
Ne bu kibarlık Dolapdere hocam? Gir oyuna.
Eğer iki incelemeye yetecek kadar dokumuz varsa neden yapmıyoruz?
Kafalar daha çok çalışsın diye. Seçenekler ne kadar çoksa beyin o kadar az çalışır.
Tamam. Sarkomun hem altı hem de yetmiş yaşındaki hastalarda görülme ihtimali daha yüksek.
O zaman tüberoz skleroz.
Nasıl yani? Sarkom olma ihtimali daha mı az diyorsunuz?
Hayır, daha fazla. Ama testi o kadar güvenilir değil.
Nesli negatif.
Sorun değil. Eğer tümör hücreleri olgunlaşmamışsa ki altmış yedi proteini saptayabiliriz. Bir yere varamazsak ne olacak?
Çocuk ölecek.
Ondan bahsetmiyorum. Önümüzdeki on iki yıldan bahsediyorum. Daha kaç tane hastaya seyyar gümüş muamelesi yapacağız?
Ki altmış yedi negatif. P C H antijen de negatif.
Baktığımız her yerde bağ dokusu vardı. Ben kondrositom olduğunu düşünüyorum.
Çocuğun durumu bu tanı için çok ağır kalıyor. Sarkomu araştırmak daha akıllıca.
Sarkom olsaydı eğer tüberoz skleroza bakarken bir belirti görürdük.
Tümör hücreleri mikroskopta kas hücresi olarak gözüküyordu.
Hayır, yağ hücresi olarak gözüküyor.
Ben oyumu nörofibromatozise veriyorum.
Neden?
Çünkü diğer seçenekler çok daha kötü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.